Bu terör örgütünün biliyorsunuz bir dini cemaat olarak ortaya çıktı ama gerçekte ne olduğunu hepimiz gördük. Teolojisini çözersek, teolojisini biraz açarsak bunun yani son ferdi yani halledilene kadar bu devam edecektir. Çünkü karşımızda bir hoca yok, bir vaiz yok. Karşımızda yani öyle olduğuna inanılan bir hoca efendi yok. Karşımızda Deccal'in, kendi tabirleriyle söylüyorum, Deccal'in ölümüyle yeryüzüne inzal eyleyen, yeryüzüne inen Hazreti İsa inancı var. Yani İsa Mesih yeryüzüne inmiş, işte Fethullah Gülen olarak etek kemiğe bürünmüş ve karşımıza çıkmış. Şimdi böylesine bir sapık inanca kendisini kaptırmış olan bir kitlenin sizin işte az önce <laughs> saydığınız sıfatlar, niteleme sıfatlarının 1000 katını hak eden, ona müstahak olan bir topluluğun böyle bir darbe girişiminde başarısız kalmasıyla geri duracağını düşünmemek lazım.